Merih, biraz yavaşlayalım diyorsun. Biraz fotoğraf makinesi hatta gerekirse bir kenara bırakalım.
Kesinlikle.
Düşünelim, içerik üzerinde daha fazla düşünelim. Bu kadar çok acele etmemizin, bu kadar çok koşturmamızın bir anlamı yok.
Evet. Bak Ahmet, bugün bir şey düşündüm. Duş ve tuvalet insanın zihninin en çok açıldığı yerdir. Çünkü gereğinden fazla kaldığın her yerde bir ermeye ulaşırsın. Girersin, 5 dakikada temizlenip arınacakken bir şekilde duşta 20 dakikan geçer. O 15 dakika var ya, o 15 dakikanın 3 dakikasında, 30 saniyesinde, 2 dakikasında bilmiyorum. Neyse, herkes de bu ayrıdır, değişir. Bak inan her insanda var bu. Tıpkı koca bir uykunun içinde, duşun tümünü uyku gibi düşün. Bilinçaltımızın bir çıkış patlama yaptığı bir rüya gibi bölüm vardır. Orada insana ilham gelir. Orada insan bir proje yapmayı düşünebilir. Çünkü bir ritim vardır. Sular şakır şakır akıyordur. Hani tıpkı o ritim böyle bir zikir gibi, bir ayin gibi. Şimdi girdim duşa ve şunu dedim. Ahmet şöyle diyeyim. Türkiye'de bak iyi bir fotoğrafçıyız, tanınıyoruz. 40 küsur senede emek verdik. Tamam, Allah'a şükür geldiğimize. Abi benden bu ülkede benden daha iyi birkaç bin fotoğrafçı var. Ne güzel değil mi? İşte böyle bak, tabii tabii öyle en az 1000 tane, benden en az 1000 tane iyi fotoğrafçı var ve çoğunu kucakladığım, bazen bulduğumda tanımayıp onları kutladığım, tanışmak istedim. Şimdi bu beni mutlu ediyor. Yani bak şey çok önemli. Yıllarca biz neden bunu şey yapıyorum? Siz belki daha çok Avrupalarda kaldınız, işte Sovyetler Birliği, Rusya falan kaldınız ama şöyle bir şey. Biz hep ülke olarak iyi bir fotoğrafçı, yani iyi fotoğrafçıların olduğu, bunların kendini gösterdiği, yani ben öyle aşırı milliyetçi bir adam değilim ama bir ülke olmak istedik ve hiç olamadık, biliyor musun? Hiçbir zaman olamadık. Çünkü aynı anda 10-15 fotoğrafçı bir başarı gösteremedi. 5 fotoğrafçımız olmadı Magnum'da. Şimdi Emin var. İşte 10 fotoğrafçımız olmadı bilmem ne ajansında. Yani bilmem ne festivallerinde ama bak çağdaş sanatta falan bunlar oluyor. Ben başka bir şeyden bahsediyorum Ahmet. Daha çok senin, benim, bizim yaptığımız fotoğraf gibi. Sanatla örülü ama çağdaş sanat ya da güncel sanat şeylerini kullanarak başka sosyal ilişkileri, bak bu konuşmamızın önemli kısmı, ilişkileri kullanarak, dinamikleri kullanarak yapılan fotoğrafa alet edildiği düşünce tabii ki kullanılan ama bunların alet edildiği, görüşün, düşüncenin, inancın alet edildiği işler yapılmalı. İşte ben bunun özlemini çekiyorum. Ben o iyi fotoğrafçı 10 fotoğrafçı arasında olmaktansa bunları örgütleyen 5 kişi içinde ve fotoğraf teorisi üzerine çalışıp bir şeyler üreten, bak bir şey üreteyim, birileri çıksın desin ki bana Merih yanlışsın, sen böyle dedin, aksine bu pandemiyle dünyada fotoğraf şey yapıyor, işte maske modası çıkıyor, bak beni eritsinler ve fotoğraflarla göstersen ben hemen yeni bir şey bulayım düşünce. İşte Ahmet ben bunun peşine düştüm. Ben çok okuyorum. Ben Çok da yazıyorum ama çok okuyorum ve yazma ve farklı farklı konularda. Mesela ileride daha çok siyasetle, sosyolojiyle, ben sanat, sanat tarihi, psikoloji ve kuramla gelmeme rağmen şu an dünyanın bir, Türkiye'nin iki bulunduğu dönem beni biraz daha sosyolojik ve politik yazmaya itiyor. Bunu takdir eder çünkü dünyadaki dinamikler değişiyor. Ve bizim ister elimizde fotoğraf makinemiz, ister kalemimizde biraz daha bunu ama bak sloganlaştırmadan, çünkü fotoğraf makinesi bir silah değildir. Bak bazen derler ya silah. Hayır, silah değildir. Fotoğraf makinesi başka bir şey. Yani öyle bir yerden öyle bir şey gösterirsin ki silahla vuran ya da vurulan adamın 100 katı etkiyi yapar dünyada o şey. Yani 1000 insan vurulur o fotoğrafla. 1000 insan o fotoğrafı gördüğü için efendim barış ister. O yüzden hani fotoğrafçının dünya dinamiklerini değiştirmek demiyorum. Bir şeyi değiştiremeyiz <laughs> fotoğrafçı olarak. Yani daha yetkin insanlar değiştiremiyor. Biz mi değiştireceğiz? Ama fotoğraf insanları tıpkı iyi yazarların yaptığı gibi, iyi öykü roman yazarlarının yaptığı gibi düşünmeye itebilir.
Senin bu diğer uğraşlarınla ilgili konuşmak istiyorum. Onlar da mutlaka senin sanatçı yanını destekleyen uğraşlar işte. Yaptığın koleksiyonlar var. Yazı yazıyorsun zaten devamlı. Bütün bunlar aslında bir mecrayı besleyen değişik konular. Sen nasıl bunları bir arada tutmayı başarıyorsun?
Ben hani multi, çoklu kültüre inanan bir insanım. Bu çoklu kültürü bir yerde birleştirip özümsemek ve onu yazı, fotoğraf bir yerlere çevirmek. Bu da ister istemez içinde, yaptıklarının içinde bir felsefe, efendim bir edebiyat, bir sosyoloji, bir psikoloji olmasını da gerektiriyor içinde. Şimdi insanlar çok az yerden beslenerek, yani şöyle diyeyim sana, unu alıyor, işte tuzu alıyor, işte mayayı alıyor ve ekmeği yapıyor. Ama bugün artizan ekmek denen bir şey var. Onlarca insan ya da yüzlerce insan onlarca farklı maya türüyle, unlarla ve kendi elleriyle, bu el bazen bir şeften, anne babadan öğrenme, hani el almak vardır ya, el, ya da kendi içinden gelen genetik bir şey. Mesela bazı insanlar vardır, ölçmez, biçmez, tartmaz, ilginçtir. Tarifini istersin adam <laughs> veremez. Çünkü kendisi bilmiyor. Ama garip bir hissiyattır bu. Bu fotoğrafta, sanatta zaten var böyle şeyler. Yani sen bir Cartier-Bresson fotoğrafını formüle edemezsin. İmkansız bir şey yani. İmkansız. Tersten okuyup onu şey yapmak, bir formül bulmak ve onu tekrar, bak onun formülü olsaydı bir sürü Cartier-Bresson çıkardı. Çıkamıyor işte, yok. Zamanla ilgili o. Kişiyle ilgili, özgünlükle ilgili, biricik olmakla, unique olmakla ilgili bir şey. Şimdi
Yani burada şeyi de konuşabiliriz belki. Yeni teknikler, teknolojiler, işte dijital fotoğraf Birçok fotoğraf severin ya da fotoğrafa meraklı insanın fotoğrafa ulaşması, fotoğraf çekebilmesi ve milyonlarca fotoğrafın üretilmesi aslında kaliteli fotoğrafçı sayısını arttırmıyor da diyebilir miyiz? Yani yine iyi fotoğraf eskiden daha fazla değil.
O tekniği payandalayacak olan düşünceye ihtiyaç var. Ve o düşünceyle birlikte o anın fotoğrafını çekmeye ihtiyaç var veya o konunun. Bak bu olduğu zaman ve aynı anda birden fazla fotoğrafçı uluslararası bağlamda tribüne oynayarak değil, nitelikli işlerini sulh içinde karşı <laughs> tarafa doğru bir araya getirip ilerletirse o zaman var ya Türkiye acayip olacak. Ben bu teoriyi ilk müzikte koymuştum. Ya iki kişi, üç kişi konser veriyor bilmem ne bir şey olmuyor, tamam mı? Bir İngiliz Amerikan müzik dergisini, işte otorite, bir Alman müzik dergisini açtığında aynı anda, yani benim öyle şeylerim var. 10 tane Türk müzisyeninin, 2 piyanistin, 3 kemancının, bir orkestra şefinin, bir premieri yapılacak bestecinin, 2 tane bilmem çellistin bilmem ne aynı anda Japonya'da, Meksika'da, işte Mısır'da bilmem nerede konser verdiğini görüyor ve yazıyorsan insanların kafasında bir imaj oluyor. Şöyle bir şey var. Tek başına, bak sanat bireysel bir şeydir, tamam mı? Ama birlikte, yani şöyle birlikte aynı yöne doğru diyeyim, hareket edilmesi gerekiyor. Hareket edilmezse aynı anda yöne doğru o ülkenin yaptığı sanattan hiçbir şekilde söz edemez. Niye diyeceksin bu kadar önemli mi? Vallahi Ahmet, bir ülkeden, Türkiye'den 5 kişinin kendini bireysel olarak özel ilişkilerle kurtarması, koleksiyoner, galerici, efendim müze gibi yurt dışında kurtarması Türkiye'nin sanatı kurtardığı anlamına gelmiyor. Böyle 40-50 kişinin çıkarak, desteklenerek bir şey yapması lazım ki o zaman bak, o zaman göreceksin tersten, tümden gelimden Türk sanatı, Türk fotoğrafı daha değerlenecek. Benim kanım görüşüm bu.
Merih, bu sohbete katıldığın için çok teşekkür ederim. Seninle düzenli aralıklarla yine konuşacağız YouTube kanalında. Sevgili izleyiciler, sizlere de çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler.